Milli Eğitim Bakanlığı Personeli Hizmet İçi Eğitim Yönetmeliği çerçevesinde bu yıl ilk defa öğretmenlik kariyer basamakları sınavı yapılacak.
Öğretmenlik Meslek Kanunu ile yasallaşan kariyer basamakları sınavı, baş öğretmenlik ve uzman öğretmenlik sınavına hazırlanan biz öğretmenler için özellikle yaz tatilimiz sayılıyor. Maalesef bir eziyete dönüşmüş durumda.
Eğitim Bir Sen Şanlıurfa Şube Başkanı İbrahim Coşkun, kariyer basamakları sınavı olan uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik sınavının yapılmaması gerektiğini belirtti.
Sınav tartışmaları ile başlanan bu süreç özellikle biliyorsunuz daha önce de evrak, belge arayışlarıyla devam etmiş. Ders videolarının ve beş yüz sayfalık ders notlarının sisteme yüklenmesiyle içinden gerçekten çıkılmaz bir hale dönüşmüştür.
Uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik sınavında beklentilerimiz sükutu hayale uğramıştır diyen Coşkun, öğretmenlikte başarı tecrübeye dayalı olduğunu ifade etti.
Maalesef bu uzman ve baş öğretmenlikten biz eğitimcilerin, öğretmenlerin beklentileri sükutu hayale uğramış bir durumdadır. Çünkü biliyorsunuz öğretmenlikte e, bu başarı, bilgi, tecrübe ve deneyime bağlı olan bir durumdur. Dolayısıyla deneyimi ve tecrübesi fazla olan öğretmenin bilgi ve öğrenciyle iletişimi ya da aktaracağı bilgiler daha sağlıklı olmaktadır.
Eğitim Bir Sen Şanlıurfa Şube Başkanı İbrahim Coşkun, on yılını doldurmuş öğretmenin uzman, yirmi yılını doldurmuş öğretmenin baş öğretmen olması gerektiğini belirtti.
on yılını doldurmuş olan öğretmenin uzman, yirmi yılını doldurmuş olan öğretmenin de mutlaka baş öğretmenlik hakkının verilmesi gerekir. Burada bizim yönlenmemizin sebebi biliyorsunuz bu kariyer basamaklarından dolayı bir ek ücret öğretmenlerimize verilecek. Yani parayla bu tür bir sıkıntı yaşatmanın gereği yok. İsteğimiz, temennimiz kesinlikle bu sınavın olmaması ve bu süreçte tecrübeye dayalı, kıdeme dayalı bir sistemin getirilerek bu konuda tüm öğretmenlerin mutlu, mesut ve bu yaz ayının heba edilmemesini buradan ben yetkililere çağrıda bulunarak seslenmek istiyorum.